Afrin şehitlerine, anıların ahlarıyla yeryüzü, gökyüzü yangın yeri, feryatlar dağılıyor yürekleri. Dülü belirsiz kaleşlerin sefilleri, şehadet erlerinin üstünde atıyor çığlık zaferlerini. Şehadet bizim, vatan bizim, il bizimdir. Muzaffer gelecek bizimdir. Yedi düvelin maşaları. Cehennemin dibi elbet sizindir. Şehadet, vatan, bayrak, dua diler. Peygamber sizi komşu eyler. Ne ildüğü belirsiz sefiller. Şeytanla oyun eder. Dün, Çanakkale'yi kirleten leşleriniz, Bugün, kendi cehennemlerinde yakılsa da, Yürek yansa da, gökyüzü tutuşsa da, Şehadet bizim, vatan bizim, il bizimdir. Eser Gurbet Duymuş